I hope this helps. Doctor C A N H O C A.
Önce haberi dinleyelim. Sonra haber üzerinde beraber çalışacağız. Okay.
President Erdoğan rejects Minister of Interior's resignation. The presidency released a statement shortly after Soylu's resignation, saying he will continue to serve. President and Justice and Development Party chair has not accepted the resignation of Minister of Interior Sülayman Soylu, who earlier said in a tweet that he would leave office because of the panic caused by his short notice announcement of a curfew for the weekend. Releasing a statement two and a half hours after Soylu's tweet, the Directorate of Communications said that he will continue to serve as the Minister of Interior. Our minister submitted his request for resignation to our president, and our president expressed to him that he did not find this request appropriate. Submitting a resignation is at the discretion of the holder of an office, but the final decision belongs to our president, the statement read. The resignation of our Minister of Interior has not been accepted. He will continue his duty. Soylu's work during the coronavirus pandemic was also praised in the statement. Our Minister of Interior has ensured with his successful work for more than a month that there is no problem regarding public security in our country during this period. The statement also stressed that Soylu was appointed as the Minister of Interior after the failed coup attempt in July two thousand sixteen and resolutely fought against terrorist organizations.
Okay. President Erdoğan rejects Minister of Interior's resignation. Okay. Resignation re, to okay. Resign, resignation. Bu isim şekli olmuş burada. Bir de dikkat ediyorsunuz haberlerde arkadaşlar nasıl geniş zaman, değil mi? Kullanılıyor. Rejects. Yani burada ne diyebiliriz? Yani e, İçişleri Bakanı'nın e, istifasını Başkan Erdoğan reddetti. Okay. Onaylamadı. Reject. Okay.
The presidency released a statement shortly after Soylu's resignation saying he will continue to serve. Released a statement, açıklama yapmak değil mi? Shortly after, hemen kısa süre ardından Soylu'nun istifasının e, ne diyelim, başkanlık, presidency, başkanlık makamı, cumhurbaşkanlığı makamı, e, Soylu'nun istifasının, Soylu'nun istifasının hemen ardından veya kısa süre sonrasında, Soylu'nun istifasının kısa süre sonrasında hemen ardından release a statement, e, e, ne diyelim, release a statement, e, açıklama yaptı veya şöyle söyleyelim, saying he will continue to serve, yani e, görevine devam edeceğini söyleyen, devam görevine devam edeceğini söyleyen kısa bir açıklama yaptı desek daha güzel olur. Okay. Başkanlık veya Cumhurbaşkanlığı Soylu'nun istifasının e, hemen ardından e, veya kısa bir süre sonrasında veya hemen ardından e, görevine devam edeceğini söyleyen, görevine devam edeceğini ifade eden bir açıklama yaptı diyebiliriz. Okay. Okay, President and Justice Development Party, A K P Chair. Okay, burada ne diyor? Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi ve e, Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı e, Cumhurbaşkanı Adalet Kalkınma Partisi e, Başkanı ve Cumhurbaşkanı. Okay. Has not accepted. Present perfect kullanmış bakın. Has fiil üçüncü hali. Kabul etmedi. The resignation of the Minister of Interior Sülayman Soylu. Yani İçişleri Bakanı Sülayman Soylu'nun istifasını kabul etmedi. Şimdi burada bakın ne yapıyor? Bir sıfat cümlesiyle bu olayı açıklıyor. Sülayman Soylu'nun neyini açıklıyor? Who earlier said in a tweet that he would leave the office. Okay. Who earlier said in a tweet that, yani daha önceden e, tweette e, would, bakın burada da kullanmış, ecek, geçmişteki e, gelecek demiştik, ecek diye söyleyebiliriz. Yani e, görevi bırakacağını bırakacağını e, Twitter'ında daha önceden ifade ettiği, ifade eden, söyleyen e, because of the panic caused by the short notice announcement. Short notice denen hani bir olayın kısa süre öncesinde yapılan bir olay demek. Yani e, of a curfew for the, for the weekend. Hafta sonu için e, hafta sonu için e, hafta sonu e, sokağa çıkma yasağını Kısa süre öncesinde e, açıklamanın sebep olduğu, bakın açıklamanın, açıklama tarafından açıklamanın sebep olduğu panikten dolayı e, görevini bırakacağını Twitter'da söyleyen Süleyman, İçişleri Bakanı Sülayman Soylu'nun e, istifasını Adalet ve Kalkınma Partisi ve Cumhurbaşkanı kabul etmedi oluyor bakın. Evet, güzel oldu. Evet. Releasing a statement two and a half hours after Soylu's tweet, the Directorate of Communications said that he will continue to serve as the as the Minister of Interior. Okay, release a statement veya make a statement, açıklamada bulunmak, beyanatta bulunmak, demeç vermek. Okay. Bir ne diyelim biz? Açıklamada bulundu diyelim. Two and a half hours after Soylu's tweet. Soylu'nun tweetinin e, iki buçuk saat sonrasında e, açıklamalarda bulunan, açıklamada bulunan, okay, veya demeç veren, açıklamada bulunan e, İletişim Başkanlığı, Directorate of Communication, İletişim Başkanlığı e, Sülayman Soylu'nun, yani he onun e, İçişleri Bakanı olarak görevine devam edeceğini, hizmet edeceğini söyledi. Devam edeceğini, hizmet edeceğini, görevine devam edeceğini söyledi diyebiliriz. Okay? Good. Our minister submitted his request for resignation to our president, and our president expressed to him that he did not find this request appropriate. Submitting a resignation is at the discretion of the holder of an office, but the final decision belongs to our president. The statement read, The resignation of our Minister of Interior has not been accepted. He will continue his duty. Our minister, okay, bizim bakanımız, submitted his request. Submit, sunmak, arz etmek diyelim. Submitted, ted, okay, submitted his request, isteğini, uh, for his resignation, yani istifa isteğini başkanımıza, okay, sundu. And our president uh, ve bizim başkanımız expressed to him that ona he did not find this request appropriate. Bu ricasının, bu isteğinin uygun olmadığını ona, yani Soylu'ya e, başkanımız ifade etti. Okay.
I like it. Okay. Submitting a resignation is at the discretion of the holder of an office. Submitting a resignation, yani bir istifayı sunmak, uh, is at the discretion of the holder of an office. Yani o makamın sahibi, o makamı işgal eden veya o, o makam sahibinin discretion, e, takdir yetkisi demek. Okay? Takdir yetkisindedir. But the final decision, ama nihai karar, son karar belongs to our president. Evet, başkanımıza aittir. Okay? The statement reads. Okay. Ee, evet. Böyle bir açıklama yapılmış. The resignation of our Minister of Interior has not been accepted. Bakın burada da yine present perfect e, pasif kullanılmış. Kabul edilmedi. The resignation of our, our, our Minister of Interior of Interior yani İçişleri e, Bakanımızın istifası has not been accepted. Kabul edilmedi. He will continue his duty. Yeah, good. I like it. Hizmetine, görevine devam edecek. Okay. Soylu's working during the coronavirus pandemic was also praised in the statement. Okay. Soylu'nun e, koronavirüs salgınıyla e, aynı aynı zamanda Soylu'nun koronavirüs salgınıyla salgını sırasında e, çalışmaları, salgın sırasındaki çalışmaları e, açıklamada okay, takdir edildi. Takdir edildi veya övüldü. Takdir edildi, övüldü diyelim. Praised. Our Minister of Interior has ensured with his successful work for more than a month that uh, there is no problem regarding public security in our countries during this period. Okay. İçişleri Bakanımız, e, İçişleri Bakanı, Bakanımız bu dönemde ülkemizde kamu güvenliği ile ilgili bir sorun e, olmamasını e, olmamasını bir aydan fazla bir süredir başarılı çalışmasıyla, başarılı e, çalışmalarıyla okay, sağlamıştır. Okay. Has ensured with his successful work, başarılı çalışmalarıyla ne yapmıştır? Sağlamıştır.
The statement also stressed that Soylu was appointed as the Minister of Interior after the failed coup attempt in July two thousand sixteen and resolu- resolutely fought against terrorist organizations. Okay. Yes, the statement also stressed that. Aynı zamanda okay, e, açıklama şunu da vurguluyor ki bu konu da geçiyor. Bu konuyu da vurguluyor ki stressed e, vurgulamak değil mi? That Soylu was appointed as the Minister of Interior. Yani e, İçişleri Bakanı olarak okay, atandı. Yine pasif bakın was fiil e, üçüncü hal atandı. E, hemen after the failed coup attempt in July two thousand sixteen, um, Temmuz iki bin on altı Temmuz iki bin on altı başarısız e, başarısız darbe girişimi. Okay. Resolutely, okay, azimli, kararlı bir şekilde fought against terrorist organization, yani terörist organizasyonlara karşı kararlı bir şekilde okay, mücadele verdi, savaştı. Um, şöyle diyebiliriz. Açıklamada, the statement, açıklamada Soylu'nun Temmuz e, iki bin on altıdaki başarısız darbe girişiminden sonra İçişleri Bakanı olarak atandığı, atandığını ve kararlı bir şekilde terör örgütlerine karşı savaştığını vurguladı. Okay. Yani bu açıklamada bu açıklamada e, Soylu'nun Temmuz iki bin on altıda e, ki başarısız darbe girişimi, attempt, you know, yes, darbe girişimi e, girişiminden sonra İçişleri Bakanı olarak atandığını ve kararlı bir şekilde terörist organizasyonlarına e, karşı savaştığını vurguladı. Stressed. Evet. Güzel. And um, of course, I want to say something about this subject too. I'm very pleased that our president, Mister Erdoğan, did not accept the resignation of our interior minister because, okay, our minister has a lot to do. Okay, we need him. Evet, e, ben de bu konu hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. E, Cumhurbaşkanımızın İçişleri Bakanı'nın Sayın Soylu'nun istifasını kabul etmemesinden dolayı ben de çok memnun oldum. Ba- çünkü bakanımızın daha yapacak çok işleri var. Okey. Her şeyin hayırlısını diliyorum. Görüşmek üzere. See you. Cheers.